Şimdi kadınlara önemli bir ipucu, önemli bir tüyo. Sırtlan erkek nedir? Hangi erkeklerden uzak durmanız lazım? Hangi davranışlarıyla onları tanırsınız? Şimdi size onları anlatacağım. Sırtlan erkek gerçekten toplumumuzda son yıllarda yoğun olarak üretilen, adeta fabrikalardan yüz binlerce üretimi yapılan, topluma bunlar salınıyor böyle. Her tarafta görebilirsiniz. Sokaklarda, iş yerinde, her yerde bir sırtlan erkek vardır çevrenizde. Yani olmaması imkansız. Şimdi sırtlan erkeğin bazı çok önemli davranış biçimleri var. Bu davranış biçimlerinden onu anlayıp ondan böyle kaçabilirsiniz. Yani uzak durabilirsiniz. Zaten bunları anladığınız zaman o adamın size hayatınızda yaratabileceği problemleri, sıkıntıları çok hızlı bir şekilde görürsünüz. Şimdi birinci konu maddiyat. Sırtlan erkek özellikle kadına parasını göstermeye çalışır. Çünkü amacı bunu yapıp kadını etkileyip bir an önce cinsellik yaşamak, bir an önce seks yapmaktır yani. Sırtlan erkeğin amacı cinselliktir. Bunun için de işte arabasını